Merhaba arkadaşlar, ben YusaKrkc ve bugün sizlerle Mavi TV adlı kanalın tanıtımıyla karşınızdayız. Beğeniyorum bu kanalı, o yüzden tanıtım yapmak isterim. Kanal gayet düzenli ve gayet kaliteli bir kanal. Mini games'ler çekiyor, survival çekiyor, speed art yapıyor, çekiyor. Survival serisi var dediğim gibi. Böyle bir kanal. Daha yeni kurulmuş. 29 abonesi var. Çok beğendiğim bir kanal aslında. Yani sahibiyle de tanışıyoruz sayılır. Gördüğünüz gibi kaliteli bir mikrofonları var. Yani kaliteli videolar çektiğini düşünüyorum. Güzel tasarımları var. Gayet güzel bölümleri var. Survival serileri, speed artlar, ikinci sezon survival, Türkiye Games, Allah. Bu da introsu işte. Hadi izleyelim. Gördüğünüz gibi güzel bir introsu da var. Facebook sayfalarına bakalım isterseniz. Mavi TV. Böyle 20 beğenmesi var. Zaten toplamda da 24 aboneleri var. Tartışma bölümlerine girelim bakalım. Bunlar var sadece. Oynatma listelerini zaten daha demin gördünüz. Tekrar göstereyim. Mini Games 2 video. Sezon 2'de 6 video. Sezon 1'de 13 video ve Speed Art'ta da 7 video var. Böyle. Diyeceklerim bu kadar. Bir sonraki kanal tanıtım videosunda görüşmek